Herkese selamünaleyküm dostlar. Klasmanda çift ofansifli taktiğimle klasman maçı yapacağım dostlarım. Ve Neymar'ı da bir tekrar bir deneyelim şu Neymar'ı ya. Abi kartın güzelliğine bak. Her neyse. Kadrom bu şekilde. Sadece Neymar C, Courtois C. Courtois yerine bir DG alabiliriz. Nerede DGA? DGA burada. DGA B gelmiş. DGA'yı koyalım. Solda Leo, sağda Messi, Ward-Prowse var. Frikikçimiz. Güzel. Maçtaki rolleri de bir belirleyelim. Şöyle. Koulibaly, buraya da Romero gelsin. Kornerlerde. Dizilişim bu şekilde. Maç aratalım bakalım. 151. sıradayım klasmanda. Gayet de iyi kasmışım ha. Rakip buldu. Lebanon galiba, Lübnanlı kardeşimiz. Acaba takımı nasıl? Neymar normal gelmiş. Haaland çıkışta gelmiş. Haaland'ı koyayım aslında direkt ya. Neymar'ı oynatacağım. Rafael Leao yükselişte, Messi yükselişte, Haaland yükselişte. Güzel. Casemiro da kaldırmış. Defans Cacik. Bu da 4-4-2 ile gelmiş. Güzel. Güzel kadrosu. Kurtağısı da var. Kurtağı'ya bakalım gol atabilecek miyiz? Top çevirme oynuyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Top çevirttirmeyeceğiz. Defansı sağlam yapacağız. <clears throat> Kontratakta çıkmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Güzel. Neymar. Neymar ileri taşıdı. Alvaro Morata. Allah direkt. Direkt atakla başladı. Offside'e yakalandık. Neymar'a önceden atsaydım gollü mesela. Oyunda da bir ağırlık var ha. Yukarısı bomboş. Güzel Neymar. Casemiro baba ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yok lan. Ne yaptım? Vallahi hiçbir şey yapmadım ya. Adam bana takıldı. Ayıptır lan hakem. Neymar'la güzel bir gol atabilir mi? Başka futbolcu seçti. Kim? Bowman. Bowen. Bowman lan Bowen. Yani onu yapmamalıydım. Yani vursaydın daha iyiydi. Şu an ne oluyor yani? Oyun saçmaladı iyice. Güzel Messi. Messi'ye geldi. Messi. Erling Haaland vur. Eyvah. Lan Messi ne yapıyorsun? Niye yatıyorsun? Leo. Neymar dönerse tehlike. Neymar vurdu. Çarptırdı, golü attı Neymar. Neymar. Güzel döndü. Döndü. Ayak bileğiyle. Ayağın içiyle güzel döndü. Güzel güzel. 1-0 öndeyiz. Ben de. Dan Haaland. Uyuma lan. Hernandez nereye atıyorsun? Eyvah. Uyumayın la. Helal la. Güzel Leo. Ah be Leo. Lan Messi. Casemiro koş. Bowen. Bowen. Ben de DG alır onu. DG helal. Şöyle Messi'ye doğru uzaklaştır. <coughs> Lan DG. Ne oluyor oğlum?
De Gea. Alan dedik. Yok, çok iyi erkenden atıyorum pasları ya.
There will be 1 minute added time.
İlk yarı bitti. Neymar'ı çıkartacağım ya. Neymar fazla beğenmedim. Benim hızlı pırpır Neymar'ım varken. Oraya
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Nkunku gelsin. Devam. Devam baba. İlk yarı 1-0 önde kapattık.
Substitution in progress.
Oyun çok yavaş la. Şuna bak. Top kontrol edecek de. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Güzel. Oğlum o nasıl pasta? Helal Casemiro. Courtois. Ben de lan. Helal Messi. <laughs> Şu golün güzelliğine bak ya. Messi ne vurdu orada? Lan geçti ya.
The attendance for this match was 70,987.
Messi'nin falsoları zaten biliyorsunuz. Mük. Oh. Ya oğlum ne oluyor ya? Allah aşkına. Nkunku. Ya abi top bekleme ya. Helal. Theo Hernandez. Gel baba.
Messi kaçtı. Messi. Oğlum bitirsene, vursana ya. 2 saat. Oyunda fena lag var ya. Oyun kasmıyor dedik. Lag girdi anasını satayım. Bak bak bak. 2 saat pas atamıyorum ya. Bak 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 nereye dönüyor ya. <laughs> Ya bak bak yaptı harekete bak. Helal lan Cancelo. Ward Prowse kaç sayının var ya. Yukarıda bomboş adam. Ama Nkunku sırtıyla. Helal. Kaç baba. Leo. Haaland. Haaland ileri taşır.
There will be 1 minute added time.
Ward Prowse. Ward Prowse. Güzel bıraktım orada. Güzel, Messi orada iyi bıraktı. Bak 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 bak. Messi orada arkaya iyi bıraktı ve Ward Prowse tamamladı. Ve rakip de maçtan çıktı arkadaşlar. Benim taktiğim bu şekilde. Bu taktikle buralara kadar geldim klasmanda. Kaç maçtır yenilmiyorum yani klasmanda. Geçen maç berabere kaldım. O da video çekerken. Bir de kasıyor zaten. Her perşembeden sonra zaten bu oyunun bir kasma problemi var biliyorsunuz. Çıldırtıyor adamı. Perşembeden sonra aman aman klasman girmeyin, kanser olursunuz. Etkinlikleri yapın baba. Perşembeden sonra, perşembe günü, perşembeden sonra pazar günü falan oyun kendine geliyor. Pazartesi donmadan oynuyorsun arkadaş. Rakip de maçtan çıktı. Maç 2-0 mıydı? Yok, 3-0 bitti sanırım. Aynen, Messi atmıştı. Bir Neymar atmıştı. Kazandık baba. 5 puan verdi. 1983 puan. 151. sıradayım. Şöyle birinciye de bakalım lan. Geçmiş olsun. Birinci Türk. Türkiye TC var. Bak dördüncü. Adamlar kasıyor ya. Şu cilacaplar kim ya? Sıralanmış. Her neyse arkadaşlar. Boğazım da gıcık yapıyor zaten. Bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Neymar'la da güzel bir gol attık. Şöyle bakayım Neymar'a. Abi kartın güzelliğine bak ya. Acaba Haaland çıkarsam mı? Haaland açsam mı ya? Ama bu Haaland da yetiyor ya bendeki. Bu Haaland da iyi. Oyunun başında çıkarmıştım. Bu videoluk da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.